Hekim sayımız az olduğu için bir öğretim üyesine mesela bir fakültede deniyor ki ders anlatmanız lazım ve bir öğretim üyesi sadece ders anlatarak geçiyor. Halbuki araştırmada da ön plana çıkmanız lazım. O değerlendirmelerde araştırmalar, araştırma yönünün güçlü olması fakülteleri biraz öne alıyor. Maalesef Türkiye'de araştırma açısından tıp fakülteleri çok iyi durumda değiller diyebilirim.
Peki tıp fakültelerine ayrılan fonları değerlendirdiğinizde tıp fakültelerine yeterli araştırma fonlarının sağlanabilmesi mümkün mü?
Evet.
Çünkü geçmişte hatırlıyoruz, e, üniversite fonlarının bir kısmının tekrar alınması gibi e, sorunlar oldu. Üniversiteler bu konuda hani dertlerini anlatıp biz araştırma için daha fazla fona ihtiyacımız var e, temasını yeterince savunup e, bu anlamda fonlarını artırma şansları oldu mu? Yoksa bu anlamda bir sorun ve sıkıntı var, devam ediyor mu?
Şimdi araştırma için üç tane temel kaynak var. Birisi devlet, yani TÜBİTAK veya işte ulusal kaynaklar kamudan verilebilecek. Türkiye bu manada büyük adımlar attı. Yani eskiye göre daha fazla araştırmaya kaynak ayırıyor. Zaten gayri safi milli hasılamızın da yüzde olarak arttı araştırmaya ayırdığımız pay. İkincisi üniversite hastanelerinden gelen paralardı. Bunlar döner sermaye gelirlerinin yüzde beşi Bilimsel Araştırma Projeler Komisyonu dediğimiz bir kaynağa aktarılıyordu. Bu iki kaynak kullanılıyordu. Bir de tabii özel şirketlerin, mesela bir ilaç şirketinin finanse ettiği araştırma kaynakları vardı. Burada özellikle kamuda artış oldu. Yani TÜBİTAK'ın verdiği kaynaklarda artış oldu ama artışı almak için proje vermek lazım.
Doğru.
Proje, maalesef proje yazma sayısında ciddi bir artış yok. En azından ben bizim fakültemizde bir miktar kıpırdanma var ama Türkiye genelinde TÜBİTAK'a baktığınızda verilen proje sayısında artış yok. Ya bildiğim kadarıyla yılda altı yedi bin civarında tıp dalında proje veriliyor. Bunların yüzde on on beşi destekleniyor ve geçen seneki rakam hatırladığım kadarıyla üç yüz milyon lira civarında, yanılıyor olabilirim ama bir toplam kaynak. Bu kaynak çok düşük tabii. Tıp araştırma.
üç yüz, üç yüz milyon lira.
Evet, tıp araştırmaları için bu çok düşük bir rakam.
Türkiye rakamı mı?
Türkiye geneli için.
Türkiye'de üç yüz milyon lira gibi bir rakam.
O civarda diye hatırlıyorum.
Evet.
Yanılıyor olabilirim ama.
Tamam. Ee, peki şunu e, öğrenmek istiyorum. Tıp fakültesine gelen e, öğrenci niteliğinde de bir farklılık var mı? Çünkü biliyoruz ki e, hekim olmak e, birçok e, genç için bir ideal.
Evet.
E, hem e, toplumdaki yüksek yüksek statü, hem insan hayatına e, eğer farklı bir değer veriyorsa ve hayat kurtarmak istiyorsa gençler için bu çok önemli ideal.
Evet.
Seçilmiş en nitelikli öğrencilerin tıp fakültelerine yöneldiğini biliyoruz.
Evet.
Bu anlamda da hala gençlerin o ilgisini e, görür noktada mısınız? Yoksa burada bir doktorluğun e, genel algısıyla ilgili bir değer kaybı var ve öğrencilere de, sizi seçenlere, tıp fakültelerini seçenlere de bu yansımış durumda mı?
Ama bildiğim kadarıyla e, ilk on bine giren öğrencilerin yedi bini tıp seçiyor zaten.
Evet.
Yani dolayısıyla Türkiye'de yedi sekiz bin civarında tıp kontenjanı var. Buna girebilmek için ilk on bine girmek zorundasınız. Özellikle fen matematik tercih alanında. Bu tabii bize gelen öğrencilerin kalitesini ciddi arttırıyor. Biz Marmara Tıp için konuşabilirim. Biz ilk üç binden öğrenci alıyoruz. Bize gelen öğrenciler gerçekten çok parlak öğrenciler hepsi. Son derece çalışkan, zeki, disiplinli, iyi çalışmayı bilen arkadaşlar. Ee, bence başarılı olmamaları için hiçbir sebep olmayan arkadaşlar. Yani Türkiye'nin en iyi öğrencilerini tıp fakülteleri hala alıyor diyebiliriz gerçekten.
Şimdi genel olarak e, tıp fakülteleriyle ilgili siz sözünü ettiniz. Birçok e, aktif eğitim modelleri deneniyor, e, simülasyonlar var. Öğrenci normal hasta bakmaya başlamadan da kendisini ona hazır hissedeceği ortamlar içerisinde e, bulunuyor dediniz ama e, genel bir değerlendirme yaparsanız e, Türkiye'nin ihtiyacına uygun e, hekim üretilebildiğini söylemek mümkün mü?
Evet.
Geçmişte bu çok tartışılırdı. Aşırı uzmanlaşma olan bir dönem oldu ve herkes uzmanlaşmayı tercih etti.
Evet.
Şimdi aile hekimliği uygulaması var. Bunlara baktığınızda e, Türkiye'nin temel ihtiyacına uygun olan hekimi tıp fakülteleri yetiştiriyor mu?
<laughs> Evet, bunu şöyle ifade edeyim. E, Tıp fakülteleri e, doğal olarak ülkeden bağımsız değiller. Yani biz aynı kişileriz, ayrı bir aşamada değiliz.
Doğru, doğru.
Ülkenin gelişmişliğiyle de eş orantılıyız.
Doğru orantılı, doğru.
Yani bunu ayırmak çok zor. Arada bazımız belki çok ön plana çıkıyor olabilir ama bunlar sporadik örnekler.
Doğru.
Dolayısıyla ülkenin genelinden bağımsız değiller. Ben birçok fakültede ülkemizin değişen popülasyonunun, değişen popülasyonun değişen sağlık ihtiyaçlarına göre bir takım düzenlemeler yapıldığını biliyorum sağlık ihtiyacı. Ve aynı zamanda Sağlık Bakanlığı YÖK de bu konuda ciddi çalışmalar yaptı ve raporlar yayınladı. Bu konudaki raporlar da elimizde var. Hekim yetiştirme açısından ise eğitim sistemlerini değiştirmek çok kolay değil. Değiştirdikten sonra uygulamak da çok kolay değil. Çünkü bir öğretim üyesinin, elli yaşındaki bir öğretim üyesinin alışmışa gelmiş olduğu bir sistem var. Nasıl ders anlattı?
Yetişkin eğitimi zor değil mi?
Evet, yani burada öğrenci talepkar olsa dahi bazen eğiticiyi değiştirmek, nasıl eğitim vermesi gerektiği konusunda çok zor oluyor. Bizim tıp fakültemizde e, klasik olarak birçok tıp fakültesinde aynı şekilde ilk iki yıl temel bilimler daha çok amfi dersleri şeklinde ki bunların bir bölümünü de biz daha çok online yapmaya çalışıyoruz artık. Mesela ertesi günü internetten izlenebilecek şekilde hale getirdik birinci sınıf derslerimizi. Ee, daha başlamadı birinci sınıf ama başladıklarında böyle çalışacak.
Üçüncü sınıftan itibaren de özellikle dört beş altı sırf hastanede geçen süre olduğu için üçüncü sınıfta daha çok dört beş altıya hazırlık babında maketler üzerinden, klinikteki görülen problemler üzerinden ve aynı zamanda temel bilimlerle birbirine eşleşmiş bazı eğitimler veriyoruz. dört beş altıda ise biz bu sene tamamen değiştirdik dört beş altı eğitim programımızı. Türkiye'nin gerçekten yeni ihtiyaçlarına uygun çok e, özel bir program hazırladık. Yurt dışından, yurt içinden örnekleri harmanlayarak tamamen kendimize özel bir, e, kendi ihtiyaçlarımızı ön plana da alarak özel bir program hazırladık. E, bu programda artık ayrı ayrı stajlar kalmadı. Bir bloklar kaldı. Mesela dahili hastalıklar bloğumuz var. Burada bir cerrahtan da ders dinleyebiliyorsunuz aynı stajda. Bir dahiliyeciden de ders dinleyebiliyorsunuz. Burada daha çok hastalık ve sorunlar odaklı entegre bir program hazırladık.
Yani blokları da kullanıyorsunuz.
Blok, bloklar şeklinde yapıyoruz. Yani şöyle söyleyelim. Mesela kas iskelet bloğumuz var. Bu kas iskelet bloğunda romatoloji var, fizik tedavi var, ortopedi var, nöroşirurjinin bazı alt mesela diyelim ki kronik bakım hastası, belden aşağı tutmayan bir hastanın nöroşirurji dediğimiz beyin cerrahisinin de alt branşı olarak o dal var. Ayrı ayrı görmek yerine bunları bir beyin cerrahisi stajında veya fizik tedavi tek bir blok içerisinde bir gün içerisinde mesela sabahtan bir beyin cerrahını dinleyip akşam öğleden sonra bir romatoloğu dinleyebiliyorsunuz.
Bu bütüncül tıp yaklaşımına da çok uygun. Hast- öğrencinin hastayı bir bütün olarak algılamasını da destekler bir yaklaşım, değil mi?
Evet, evet. Çok çok doğru, çok doğru. Evet.
Bu dediğiniz e, çok çok önemli.
Çok önemli bu gerçekten.
Peki yaptığınız eğitimler içerisinde şimdi e, hastayla hekimin ilişkisi çok değerli. Hastanın, sizin anamnez dediğiniz hastanın hikayesini almak herhalde teşhisi çok e, güçlü hale getiren e, bir süreç.
Anladım.
Bu süreçte de yapılmış değişik çalışmalar var. Mesela doktorların hastayı e, değişik rakamlar var. Mesela en fazla e, ilk iki dakika dinlediği, sonra doktorun konuşmaya başladığını söylüyorlar. Yani e, hastanın okuryazarlığı, sağlık okuryazarlığı dediğimiz kavram içerisinde hasta çok güçlü bir pozisyonda değil.
Evet.
Şimdi hekimin e, ne kadar eşit de desek hekimin daha güçlü olduğu bir pozisyonu tarif ediyoruz hasta hekim ilişkisinde.
Evet.
Bu konuda da e, yeterince destekleniyor mu öğrenciler hasta hekim ilişkisi konusunda?
Evet. Şimdi bugün biz, ben seminerden bir e, yabancı bir öğretim üyemiz var, misafir. Onun konuşmasından geldim. Eskinin çok büyük hocalarından Belzik'in söylediği çok güzel bir şey var. Diyor ki hastayı daima dinleyin. Çünkü hasta daima doğruyu söyler kendiyle ilgili diyor. Yani şikayetiyle ilgili.
Doğru.
Şikayetini iyi dinlerseniz zaten teşhisin yarısı şikayeti iyi dinlemekten geçiyor. Bu bir cerrah için bile böyle. Cerrahlar ki ameliyathane yapar, sadece ameliyat yaparlar gibi bilebiliriz. Biz bunu arttırmak için şöyle şu tip e, E, uyum programımızda klinikte e, şöyle bir alt program yaptık. Profesyonellik koridoru dediğimiz bir koridorumuz var. Haftanın yarım gününü profesyonelliğe ayırdık. Nasıl hasta hekim ilişkisi kurulur? Mesela yeryüzü doktorlarından mesela ücra bir yerde nasıl eğitim verilir, şey yapılabilir, sağlık hizmeti verilebilir? Veya eski hekimler nasıl çalışıyordu, zaman içerisinde neler değişti? Veya tıp eğitimi ve etik, tıp değerler neler olmalıdır? İşte mesela bir çocuk psikiyatrisi veya erişkin psikiyatrisi, psikiyatrından insanların zor durumlarda nasıl davrandıklarına ilişkin on iki haftalık bir programımız var. Haftanın yarım gününü bizim öğrencilerimiz dördüncü sınıfta özellikle buna ayıracaklar. Yani profesyonellik koridoru dedik buna da. Yani bir profesyonel insan olacaklar kendileri tıp fakültesini bitirdiklerinde bir profesyonel meslek icra edecekler. O mesleğe yönelik bütün alt unsurları, davranış şekillerini, karşılaşacakları problemleri en azından yaşayan kişilerden dinlemelerinin büyük çok faydalı olduğuna ve kendilerini geliştirmelerine çok faydalı olacağına inanıyoruz.
Evet. Ee, şimdi hekimin tabii defansif tıbbın çok e, yaygınlaştığı bir dönemi yaşıyoruz. Şimdi Türkiye'de artık siz hekimlerin hepinizin tıbbi hata e, sigortanız var.
Evet. Evet.
Yılda ortalama e, beş yüz lira gibi bir ücretle Türkiye'deki bu hekimler, diş hekimlerini de katarsak yüz elli bine yaklaşan sayıda hekim artık sigortalı.
Evet.
E, bu anlamda tabii öğrencilerin, öğrenciler de hekim olmak için e, hazırlanıyorlar.
Evet.
E, geçmişle kıyaslandığında e, hekimlerin çok fazla e, tetkik isteme eğiliminin ağır olduğunu, fazla olduğunu görüyoruz.
Evet.
Bu yalnız hekimin eğitimiyle ilgili değil, sistem de bunu destekler nitelikte.
Evet. Evet. Evet.
Hasta da, vatan, vatandaş da hekimden bunu bekliyor.
Evet.
E, bu sürecin sağlıklı yürüdüğünü düşünüyor musunuz? Yani işte dediniz ya, hasta, e, hekim hastayı iyi dinlemeli, tanı ancak bu şekilde, eski hekimler de bunu söylüyor, sağlıklı olabilir. Hastayı çok iyi dinlemeden istenecek tetkiklerle, tahlillerle sonuca ulaşmak ne kadar mümkün?
Şimdi bu süreç dünyanın her yerinde yaşanıyor aslında. Biz A B D'de de yakın zamanda gözlemledik. İnanılmaz bir bürokrasi çıkmış durumda. İşte izinler ayrı, şeyler ayrı. Çok korkunç bir paperwork dediğimiz kağıt işi var A B D'de de. Hastadan imza alıyorsunuz, doktor gelmeden ameliyata başlanmıyor. Risk, çünkü bu e, tıbbi davalar işi çok büyütmüş durumda.
Herkesi de korkutuyor.
Evet, Avrupa'da da, Amerika'da, dünyanın her yerinde bu var. Tabii insan sağlığıyla uğraştığınızda bir takım sıkıntıların yaşanmaması mümkün değil. Burada önemli olan hasta hekim ilişkisi çok önemli. Yani bir hekimin özellikle hastalarla kurduğu insani ilişkiyi çok iyi analiz etmek lazım. Muhakkak altta yatan fiziki şartların, hastanın o andaki ızdırabının veya içinde bulunduğu zor durumun e, süreçleri çok etkilediği doğru ama biz tıp fakültesinde İnsan ilişkisi üzerine bir eğitim almadık. Yani ben okuduğum dönemde ciddi bir eğitim. Ben bunu nereden öğrendim? Yanımda çalıştığım kişilerden öğrendim. İyi örneklerle karşılaşırsınız, iyi öğrenirsiniz. Kötü örneklerle karşılaşırsınız, kötü de öğrenir.
Doğru.
Çünkü biz hekimler yüz bin kişilik bir popülasyonuz. Bizim içimizde çok kahir ekseriyetle iyi insanlar var. Ama aramızda herkes de aynı şekilde davranmıyor. Muhakkak her meslekte, her şeyde olduğu gibi sıkıntılar var. Ama bunu genel hekimlere şumul etmemek lazım ve yaygınlaştırmamak lazım. Özellikle bence hekimlerin profesyonellik eğitimi, etik eğitimi, insani ilişkiler eğitimi, bunların azalması konusunda, bu tip sorunların azalması konusunda çok önemli gerçekten. Hekimin hastayla muhakkak konuşuyor olması lazım. Eğer konuşamazsanız, iletişim kuramazsanız sorun çıkar. Sorun çıkmaması için iletişim kurmak zorundasınız.
Evet. Evet. Ee, öğrencilerin e, niteliğini siz dikkate aldığınızda öğrenci kongreleri de düzenliyorsunuz.
Evet.
Öğrencilerin e, düzenlediği kongrelerde bilimsel çalışmalar sunulduğunu biliyorum. Sizden önceki e, dekan döneminde de e, gelip e, haberleştirdiğimiz kongreler olduğunu biliyorum.
Evet.
Öğrenci kongrelerinin bu tıp eğitimi sürecine katkısı nedir?
Şimdi öğrenciler, tıp öğrencileri çok e, parlak, zeki ve enerjik insanlar.
Evet.
Aralarında araştırmaya çok hevesli insanlar da var. Mesela çok orijinal bazı veriler dünyada öğrenci araştırmalarından çıkmıştır. Yurt dışındaki öğrenci araştırmalarından mesela bütün dünyadaki tıbbi pratiği belirli bir alanda etkileyebilecek çalışmalar çıkıyor. Çünkü öğrenci genç bir insan olduğu için orijinal fikir üretebilir, biraz aykırı fikirler üretebilir. O aykırı fikirlerden çok orijinal şeyler çıkabilir. Biz de Marmara Tıp olarak her sene MASKO dediğimiz Marmara Öğrenci Kongresi olarak bir kongre düzenliyoruz. Bu kongrede öğrencilerimiz yap, yıl içerisinde yapmış oldukları araştırmaları sunuyorlar. Ve aynı zamanda öğrencilerimizin bir bilimsel araştırma kulübü var, ÖBAK adında.
Evet.
Bu kulüp her hafta düzenli toplanıyor. Oldukça da hevesli ve enerjik bir genç grubumuz var. Facebook'ta sayfaları var, kendi web siteleri var. Ve bu konuda ciddi bir efor sarf ediyorlar. E, Muhakkak yüz, yüz, yüz yirmi, otuz civarında öğrencimiz oluyor her dönemde. Bunların yaklaşık yüzde onu ileride akademik kariyere gidiyor. yüzde on ila yirmisi Marmara için söylediğimde. Dolayısıyla onlar için de ciddi bir e, altyapı bu.
Çok önemli.
Yani öğrencilikte araştırmayı öğrenmek bir hayat boyu e, sizin için bir hayat boyu altyapı hazırlıyor. Ve bu altyapıyı hayat boyu üzerine bir şeyler koyarak duvarı örmeye başlıyorsunuz.
Sizin e, göreve geldiğinizden sonra tabii gündeminizde çok önemli bir e, madde vardı.
Evet.
Marmara Üniversitesi e, Tıp Fakültesi'nin sevgili izleyiciler çok uzun yıllardır devam eden bir hastane problemi vardı.
Evet.
Çok zor koşullarda hizmet veren bir üniversite hastanesiydi. Maltepe Başıbüyük'te e, temeli atılmış ama bir türlü arkası bitirilememiş bir e, büyük proje vardı.
Bitememiş bir yer.
O da gerçekleştirilemedi. Sonra siz e, İstanbul İl Sağlık Müdürü ile bakanlıkla bir protokol yaparak Pendik'teki Eğitim Araştırma Hastanesi'nin e, modern bir binasına yerleştirdiniz. Eğitimden sorumlu sizsiniz. Hastanecilik hizmetleri konusunda ve personel konusunda da Sağlık Bakanlığı yetkili.
Doğru.
Türkiye'deki e, sayılı e, nadir modellerden birisi.
Nadir modellerden biri.
Yani tıp fakültesiyle, üniversitelerle Sağlık Bakanlığı bir işbirliği yapmış gibi görünüyor.
İşbirliği yap.
Şimdi bu tabii çok e, pozitif algılandığı kadar üniversite, Sağlık Bakanlığı, üniversite hastanelerine acaba e, hepsine mi el koyuyor ve e, böyle bir bağımsız olması gereken bir yapı Türkiye genelinde de üniversite hastanelerinin hepsini Sağlık Bakanlığı mı yönetecek diye eleştirilere de kaynak oldu.
Negatif tabii. El mi koyuyor? Evet, evet.
Siz yöneticisi olarak bu modelden memnun musunuz?
Önce isterseniz Başıbüyük'le ilgili bir haber vereyim.
Tamam.
Şimdi Başıbüyük'le ilgili biz e, göreve geldikten sonra peşini bırakmadık ve bir Avrupa Yatırım Bankası kredisi aldık. Bu kredimiz onaylandı ve ihale edildi ve şu anda Dünya Bankası ihale kanununa göre inşaatımız başladı. iki bin on üç yılının sonunda Başıbüyük Hastanemiz tamamen tamamlanıyor. İç her şeyle.
Hı hı. Çok güzel.
Aynı zamanda onun yanında bir temel bilimler binamız var. Onun da ihalesi yapıldı, inşaatı başladı. Şu anda beş kat çıktı. Dolayısıyla Başıbüyük'te bizim iki bin on dört yılı başından itibaren çok büyük ve modern bir sağlık kampüsümüz olacak aynı zamanda.
Evet.
Pendik'e geçmemizin sebebi bizim Altunizade'deki hastanemizin depreme dayanıksız olması ve artık eğitim veremeyecek aşamaya gelmiş olmamız. Yani sekiz yataklı bir dahiliye kliniğine eğitim veremezsiniz veya beş altı yataklı cerrahi kliniğine ne asistan ne öğrenci eğitim verebilirsiniz. Biz o şartlarda Sağlık Bakanlığı'nın gerçekten son derece modern bir hastanesi vardı Pendik'te ve ben bu sürecin başından beri içindeydim. Birçok ekip arkadaşımızla beraber ve biz bu taşınmayı gerçekleştirdik. Burada da sadece idari personel ve hastanenin işletmeciliği Sağlık Bakanlığı'nda. Sağlık hizmetinin verilmesi, sunumu ve bunun büyük oranda belirlenmesi tıp fakültesine ait. Eğitim de tamamen tıp fakültesine ait. Muhakkak sorunlar yaşadık, bazı sorunlar yaşadık ama şu anda büyük oranda çok fazla sorun olmayan düzenli bir sürece girdik. Bizim hocalarımızın büyük çoğunluğu artık full time. Çok az bir part time.
Yüzde kaçı full time?
Yani şu anda yirmi beş civarında iki yıllık ücretsizinde ve veya on yediden sonra çalışan hocamız var. Bizim iki yüz yirmi beşe yakın öğretimimiz var. iki yüz elliye yaklaştık pardon. Yaklaşık iki yüz, iki yüzün biraz üzerindeki öğretim üyemiz full time çalışıyor. Ee, iyi gelir sağlıyor öğretim üyelerine hastane. Çünkü hastanemiz çok aktif çalışan bir hastane. Öğrenciler için ciddi eğitim altyapısı sağladığımız imkanlarımız var. Öğrencinin dinlenme odalarından çok sayıda dershaneye kadar, konferans salonuna kadar.
Peki iyi e, ücret sağlıyoruzun karşılığı nedir?
Ee,
Normal bir...
şimdi tabii hekimlerin ücretlerinin konuşulması bence en kötü şeylerden biri, biliyorsunuz.
Hayır, şunun için ama hep de şu söyleniyor ya, hani hekimlere çok iyi koşullarda e, e, ücretler veriliyor.
Evet.
Hekimler hala mutlu değil gibi de bir eleştiri var.
Şu anda bizim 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 e, klinik bilimler için konuşuyorum. Temel bilimler için de söyleyeceğim. Klinik bilimler için bizim hocalarımıza maaşları dışında sekiz ila on dört bin lira arası bir ek ödeme yapıyoruz.
Maaşları da iki bin iki bin beş yüz lira mı?
Daha fazla, üç bin beş yüz lira civarında bir profesör maaşı.
Yani asgari e, on, on bin lira mı diyelim?
En az, en az diyebiliriz.
Yani on bin lirayla e,
Doçent. E tabii bunun dışında ek ders ücreti alıyorlar. Bazı başka ek, e, ve dışarıda konuşma yaparlarsa onlardan gelen bazı ekstra.
tavan rakam ne kadardır? Belirli uzmanlık alanlarında?
Benim bildiğim kadarıyla döner sermaye e, tavanı var. Yani hukuken alabileceğiniz on yedi on sekiz bin lira civarında net bir rakam olabilir.
Evet.
Aylık alabileceğiniz rakam. Bazı hocalarımız tavana ulaşıyorlar bazı branşlarda.
Bazı branşlarda.
Tabii bu e, yani muhakkak ki muayenehanesi olan veya dışarıda özelde çalışan bir hekim çok daha yüksek rakamlar kazanabilir. Belki bunun iki katı, üç katını kazanabilir ama bu rakamlar bizim hocalarımızın büyük çoğunluğu için kabul edilebilir rakamlar şu anda.
Evet, muayenehane hekimliğini çünkü herkes aynı derecede sıcak bakmayabiliyor. İstanbul şartlarında muayenehane işletmek çok zor.
Evet, evet. Evet, bir de yani temel bilimler için biraz daha az bu rakamlar. Ama şunu söylemekten, biz Pen Başıbüyük'teki hastanemizi açtığımızda inşallah, Başıbüyük'te de biz bu rakamları sağlayabileceğimizi öğretim üyelerimize düşünüyorum. Ama öğretim üyesinin, bakın ben çok basit kendi tecrübemden anlatayım. Ben Akademik Hospital dediğimiz öğretim üniversitemizin vakıf hastanesinde de çalıştım profesör olduğum dönemde. Daha önce doçent olarak da çalıştım. Son bir yılda gözlemlediğim şu salı günleri poliklinik yapıyorum düzenli.
Hı hı.
Eskiden hastalar gelip ya hocam size ne kadar para vereceğiz derlerdi. Veya şu malzemeye ne kadar para ödeyeceğiz derlerdi. Ben son bir yıldır hastalardan ne bana bir para soruluyor ne ben bir para söylüyorum. Bence bu mesleğin olması gereken sürecidir. Ama bunu nasıl sağlayacağız? Şimdi mesela bu her üniversiteye şey etme, yani karşılık bulmaz. Yani mesela bir başka üniversitede bu şartlar olmaz. Bizim fiziki şartlarımız gayet iyi, hastane şartlarımız. Ve iyi bir gelir elde ediliyor hastanede. Ona bağlı olarak bizim özelimizde bu iyi işledi.
Peki vatandaş da o zaman tabii vatandaş bu kaygıyı duymuyorsa bilgilendirme, e, ne kadar ücret ödeyeceğine dair önceden e, verilmiş bilgiler demek ki yeterli. Çünkü evet, S G K'lı olduğu için
Bir ücret ödemiyor ki hasta. S G K'lı zaten geliyor. Size de hiçbir şey demiyor. Ya ben hocam size bir para ödeyeceğim mi diye eskiden sorulurdu. Veya dışarıda mı yaparsınız, nerede yaparsınız? Biliyor ki ben ameliyatı üniversitede yapıyorum. Haftada iki gün yapıyorum. Poliklinikte bana geliyor. Ameliyat olmanız gerekir diyoruz. Kendisine izah ediyoruz. Vaktimi ayırıyorum. Ondan sonra da ameliyatını yapıyorum. Yani bu bence olması gereken sistemdir. Hekimlerin gelirleri ayrı bir tartışma konusu.
evet.
Yani hekimle, dünyanın hiçbir yerinde hekimle hasta arasında bir para ilişkisi olmaması lazım.
Ne kadar aldım, ne kadar verdim. Bizler profesyonel insanlarız. Biz işimizle uğraşmamız gerekiyor.
Doğru. Ee, peki Başıbüyük devreye girdiği zaman siz Pendik'ten ayrılacak mısınız?
<laughs> İyi bir soru. Yani e, göreceğiz süreç içerisinde ama belki ikisini beraber yürütmemiz de mümkün olur.
Çünkü Türk hala İstanbul'un ciddi oranda ha, e, hastane ihtiyacı var.
Evet, biz yani amacımız <laughs> amacımız öğretim üyelerimizin de temel isteği iki kampüsün beraber yürütülmesi.
Birden fazla kampüsünüz olabilir. Evet. Sizin e, bir önceki dönemi kıyasladığınızda şimdi üniversite hastanelerinin genellikle bitmeyen bir borç meselesi vardır.
Evet.
Üniversite hastaneleri hep borçludur. E, işte iyi bir bakış açısı bazen zaman zaman bakanlıktan da yansıyabilir, iyi yönetilemediği de ifade edilebiliyor.
Evet.
Ama bir tarafı da şu, e, sağlık uygulama tebliğindeki fiyatlar değişmiş değil ve en ağır, en sorunlu vakalar size geliyor. En çok araştırma e, ya, e, gereken hastalara siz bakıyorsunuz.
Doğru.
Özel hastaneler bu hastalara bakma konusunda her zaman istekli e, olmayabiliyor. E, sizin üniversitenizin e, borç anlamında sıkıntısı var mı? Çünkü Hacettepe başta olmak üzere bütün büyük üniversiteler bu anlamda sorunlu.
Şimdi bir defa üniversitenin hepsinin kötü işletildiği konusunda ben aynı kanaatte değilim. Çok iyi işletilen üniversiteler var. İkincisi kesinlikle daha ağır hastalar tıp fakültelerine geliyor. Süt rakamları yeterli değil, çok az. Arttırılma ihtimali de yok. Çünkü Türkiye'nin S G K açığı çok büyük. Daha fazla para ödeyemez büyük ihtimal. Ödeyemeyeceği bariz. Ee, tabii tıp fakültelerinin bazıları bu manada çok büyük sıkıntı içindeler. Ee, bunun formülünü kamuda tuttuğunuz sürece fakülteleri merkezi hükümetin düşünmesi lazım. Bizim avantajımız şu, bizim üniversitemizde hastane kalmadı. Sağlık Bakanlığı işletiyor hastaneyi. Sağlık Bakanlığı ciro üzerinden belirli bir miktarı araştırmalar için üniversiteye devrediyor. Bunun dışında para işinde üniversite yok.
Evet.
Şimdi biz Başıbüyük'ü işlettiğimizde tekrar aynı bu üniversitelerin durumu, aynı geri kalan üniversitelerin durumuna düşmememiz için bir takım kritik alanlar var. Mesela poliklinik hizmetinizin yoğun olması lazım gelir elde etmeniz için üniversite hastanesi. Mesela Malatya, Kayseri, bunlar çok iyi ciro yapan, gelirlerini dengeleyebilen üniversiteler. Öğretim üyesi sayınızla yatak sayınızın çok iyi orantılı olması lazım ve gerçekten de bir de çalışmak, çok çalışmak gerekiyor. Yani bu manada part-time hoca oranınızın az olması lazım. Ee, evet, evet.
Sisteme hakim olmanız da buna bağlı zaten.
Yani e, bir kuruma kendini vermek ve o kurumdan gelen, bütün herkesin istediği bir özel şirkette çalıştığınızda ben burada çalışayım, bir de burada çalışayım dediğiniz zaman size olmaz diyeceklerdir büyük ihtimalle, çok vazgeçilmezseniz eğer.
Doğru.
Evet.
Ee, gerçekten bu Pendik dönemi de sizin için aslında iyi bir örnek çalışma.
Evet.
Siz Başıbüyük'e evet hazırlanıyorsunuz.
Biz beraber çalışıyoruz. O yüzden Başıbüyük için hazırlanıyoruz. <laughs>
Umarım orada da çok başarılı olursunuz. Sevgili izleyiciler, bu bölümün sonuna geldik. Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı e, Programımızı birinci bölümünü tamamladık. İkinci bölümde e, reflü cerrahisi, yemek borusu kanserlerinin e, tanı, tedavisi ve cerrahisi konusunda sorularınızı bekliyoruz. Kısa bir aradan sonra tekrar birlikte olacağız. Bizden ayrılmayın.